Merhaba arkadaşlar, Daima Türkçe YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir konuyla sizlerle beraberiz. Tamlamalar konusu. ÖSYM'nin genellikle sorduğu bir konu. Dikkatli dinlemenizde fayda var. Tamlamalar iki grupta ele alınıyor. Sıfat tamlaması ve isim tamlamaları. Şimdi sıfat tamlaması çok uzun bir konu değil. Şöyle söyleyeyim ben. Sıfatlarla kurulan tamlamalar. Yani normal bir niteleme sıfatı, bir belirtme sıfatı ismin önüne geldiğinde aynı zamanda bir sıfat tamlaması oluşturuyor. Hatırlayalım. Sıfat nedir? İsme sorulan nasıl, hangi, kaç gibi soruların cevabıdır. Ayrıca sıfat tamlamasında herhangi bir tamlama eki yok arkadaşlar. Birinci kelimeye tamlamalarda tamlayan, ikincisine tamlanan denir. Bunu karıştırmamak için şöyle bir yöntem uygulayabilirsiniz. İkincisi mesela bahçe dedik, tamlanan. Bahçe deyince ne canlanıyor zihnimizde? Herhangi bir bahçe. Ama çiçekli bahçe dediğimizde birdenbire çiçeklerle dolu bir bahçe canlanıyor. İşte tamlayan dediğimiz kelime ikincisinin anlamını tamlıyor, tamamlıyor. Bu şekilde bakın arkadaşlar. Nasıl bahçe? Çiçekli bahçe. Uzun boylu oyuncu. Nasıl oyuncu? Uzun boylu oyuncu. Üç kişi. Sanki bu tamlama değilmiş gibi gelebilir size. Hayır arkadaşlar, niteleme sıfatı, belirtme sıfatı varsa bu bir tamlamadır. Kaç kişi? Üç kişi. Bu konu hangi konu? Bu konu işaret sıfatı. Belirtme olması, niteleme olması fark etmez. Sonuçta sıfatlar ön ad olarak kullanıldığında, ismin önüne geldiğinde aynı zamanda sıfat tamlamasını oluşturur. Evet. Geçelim isim tamlamaları. İsim tamlamaları ilk olarak belirtili isim tamlamasıyla başlayalım. Birinci kelimemiz yine tamlayan, ikincisi tamlanan olacak. Belirtili isim tamlamasında hem tamlayan hem tamlanan tamlama eki alır. Arkadaşlar bu kadar ek yazdığımızda e, bakıp da ümitsizliğe kapılmayın, bunu nasıl öğreneceğim diye. Aslında pratik bir yöntem söyleyelim. Bir ekimiz var. In eki. Bu ın, in olur mu? Olur. Un olur mu? Ün olur mu? Oldu. Yani genel anlamda buradan çoğalıyor. Genel anlamda. Tamlanan eki, ı, i eki.
Yani bu i oluyor, I eki i oluyor, u, ü ya da kaynaştırma giriyor, s, s devam ediyor. Şimdi size burada önemli bir not vermek istiyorum. Tamlanan ekinin diğer bir adı iyelik eki arkadaşlar. Yani sahiplik, aitlik. Ekler konusunda yine detayına gireriz. Bazen e, iyelik eki var yok diye sorulduğunda tamlanan ekinin olması yeterli bizim için. Şimdi zor sorular için söylüyorum. Zor sorular için, zor yayınlar için. İm eki var, den eki, dendan eki var. Mesela im eki burada da var, burada da var, tamlananda da var. Yani hem tamlayan eki hem tamlanan eki. Buna dikkat edelim. Birazdan geleceğiz. Dendan eki de tamlayan eki olarak kullanılabilir. Ayrıca şuraya tamlanana in eki yazdık. Tamlayanda da var. Peki bu nasıl ayırt edeceksiniz? Söz öbeğine dikkat ederek ayırt edeceksiniz arkadaşlar. Geleceğiz birazdan ona. Örneklere bakalım. Yılların yükü. Arkadaşlar tamlamayı bulmanın en kolay yolu şu. In, in ekini vurgulu söyleyin. Yılların yükü. Onu bir yere bağlamanız lazım. Yılların yükü, anıların gölgesi, hayallerinin yorgunu gibi. Diğer ekimiz öğrencilerden bazıları bu gözden kaçabilir. Lütfen dikkat ediniz. Den, dan eki, in eki görevinde kullanılabiliyor. Öğrencilerin bazıları anlamında hem tamlayanımız hem tamlananımız ek almış. Benim sorumluluklarım, az önce söylediğim konu. İm eki her iki tarafta da var. Benim sorumluluklarım. Her ikisi de aynı eki almış. Birincisi tamlayan eki oluyor. İkincisi tamlanan eki, yani iyelik eki oluyor. Senin sesin çok güzel. Senin sesin. Aynı şekilde arkadaşlar. Dese ki soruda hangisi iyelik eki? Tamlanan hangisi ise iyelik eki o arkadaşlar. Evet. Belirtisiz isim tamlaması. Bu sefer tamlayan ek almıyor, tamlanan ek alıyor. Tamlanan aynı ekleri yine alıyor arkadaşlar. Kardeşlik türküsü dilinden eksik olmaz. Kardeşlik türküsü. Bir tanesi aldı. Güvercin kanadında taşınır özlemler. Umarım sizi çok yanıltmaz. Takılmayın. İn diye bir ek yok burada. Kelimenin kendisi güvercin arkadaşlar. Dağ dorukları sert rüzgarlara aşinadır. Dağ dorukları. Evet, bu da iyelik ekimiz ve belirtisiz isim tamlaması.
Takısız isim tamlaması arkadaşlar tartışmalı bir konu. ÖSYM'nin uzak durduğu bir konu. Ama biz kısaca belirtmiş olalım. Çok suya sabuna dokunmadan, çünkü kafanızı karıştırmanın bir anlamı yok. Tamlayan ve tamlanan her ikisi de ek almaz. Tamam. Tamlayan tamlanan ham maddesini belirtir. Genel anlamda söylüyoruz. Eklerimiz yoktu. Demir kapı. Kapı demirden yapılmış. Tahta kaşık. Kaşık tahtadan yapılmış. Kolye altından yapılmış. Altın kolye. Üzerine çok fazla durmamaya çalışalım. Zincirleme isim tamlaması. Arkadaşlar çok basit. Hepinizin bildiği belki bir tanım bu. En az üç isimden. Fakat şu üç isim ifadesine lütfen odaklanınız. İsim, isim, isim. Üç isim. Bazen araya sıfat girebiliyor. Bunlar olmaz arkadaşlar. En az üç tane isim olacak. Şimdi zincirlemenin tanımı ne? En az üç isim dedik. Tamlayan isim tamlaması olabiliyor, yeni bir isme bağlanabiliyor. Ya da tamlanan isim tamlaması olabiliyor, tekrar bir başka isme tamlayana bağlanabiliyor. İç içe tamlamalardan oluşmuş. Bir tamlama diğer bir kelimeye zincire bağlanır gibi bağlanıyor yeniden. Diğer bir isme ama. Evet. Şimdi bakalım. Köy eğlenceleri. Burası bir isim tamlaması arkadaşlar. Köy eğlencelerinin havası çok farklıdır. İşte burada bir daha tamlayan eki alarak tamlama kurduk. Köy eğlencelerinin havası. ÖSYM'nin sorduğu bir soruydu bu. Serüven romanları isim tamlaması, belirtisiz. Araya zincir attık. Serüven romanlarının okuyucusu her yıl biraz daha artıyor. Zincirleme isim tamlaması arkadaşlar. Şimdi tamlamalar bunlarla bitmiyor. Bana göre tamlamaların kendisinden daha önemli bir konu var ki tamlamalarla ilgili özellikler. Kitaplarda, sınavda bu tür sorular karşınıza mutlaka çıkıyordur arkadaşlar. Şimdi birinci özelliğimiz nedir? İsim tamlamalarında araya sıfat girebilir. Şairlerin büyülü dünyası. Bu hareketi siz de yapmaya çalışın arkadaşlar. Soruyu, cümleyi daha iyi görmenizi sağlar. Şairlerin dünyası isim tamlaması, araya sıfat büyülü kelimesi girmiş. Nasıl dünya? Büyülü dünya. Şairlerin büyülü dünyası varmış. Diğer bir özelliğimiz isim tamlamasında tamlayanla tamlanan yer değiştirebilir. Tarifi mümkün değil ayrılığın. Hani az önce söyledik ya, ayrılığın tarifi. Tamlayan ekini vurgulu söylemeniz çok önemli. İşinizi kolaylaştırır. Ayrılığın tarifi arkadaşlar. Tamlayanla tamlanan yer değiştirmiş.
Geçelim diğer, diğer maddemize. Zamirlerle isim tamlaması kurulabilir. Senin sözlerin. Zamirle isim tamlaması kurulmuş. Dördüncü maddemiz tamlayan durumdaki zamir bazen düşebilir. Öğrencim çok güzel şarkı söylüyor. Kimin öğrencisi? Benim öğrencim. Tamlayan durumundaki zamir düşmüş. Burada soru şu. Biz bunu isim tamlaması alacak mıyız? Arkadaşlar hayır, bu cümlede isim tamlaması var mı diye sorduğunda bunu biz tamlama almayacağız. Sadece derse ki tamlayan düşmüş bir isim tamlaması vardır, o zaman alabilirsiniz. Diğer maddemiz isim tamlamalarında tamlanan eki düşebilir. Bakın tamlayan değil bu sefer, tamlanan eki. Bizim ev. Aslında bu nedir? Bizim evimizdir arkadaşlar. Tamlanan eki düşmüş. Evet, geçelim. Altıncı maddemiz isim tamlamasında tamlanan düşebilir. Komple tamlanan gitti. Bu kitap benimdi. Açılımını yapalım. Benim kitabımdı. Yedinci madde sıfatlar. Genellikle bu belirtisizden oluşur. E, sıfatlar belirtisiz isim tamlamasını niteleyebilir arkadaşlar. Şimdi eski güneş gözlüğü. Eski olan güneş mi arkadaşlar? Hayır, güneş değil. Eski olan güneş gözlüğü. İşte buradaki sıfat belirtisiz isim tamlamasını niteledi arkadaşlar. Eski olan güneş gözlüğüdür. Sekizinci maddemiz belirtisiz isim tamlaması sıfat görevinde kullanılabilir. Gök mavisi bir belirtisiz isim tamlaması. Gök mavisi gözleri vardı. Nasıl göz? Göz isim arkadaşlar. İsme sorduğumuz nasıl sorusu bize sıfatı verir. Nasıl gözler? Gök mavisi gözler. Sıfat tamlaması oldu. Belirtisiz isim tamlaması sıfat görevinde kullanıldı. Dokuzuncu maddemiz bir tamlayan birden fazla tamlanana bağlanabilir. Bu tür sorularda öğrencilerimizin genelde yaptığı yanlış. Zihinde somutlaştırmama yanlışı. Arkadaşlar şöyle odaklanalım. Bir tamlayan birden fazla tamlanana bağlanabilir. Şu şekli siz de yapın. Bir tamlayan birden fazla tamlanana bağlanabiliyor arkadaşlar. İşte hareket bu. Tanpınar'ın şiirleri, romanları önemlidir. Tanpınar'ın şiirleri, Tanpınar'ın romanları. Evet, bir tamlayan birden fazla tamlanana bağlandı.
Tam tersi olabilir. Birden fazla tamlayan tek tamlanana bağlanabilir. O zaman yine zihninizde somutlamaya çalışın. Görselliği oluşturun. Bir, birden fazla tamlayan tek tamlanana bağlanabilecek. Annesinin sözleri, babasının sözleri. Birden fazla tamlayan tek tamlanana bağlandı. ÖSYM'nin farklı sınavlarda sorduğu bir soru kalıbı var. İsim tamlamasında tamlayan bir cümleden oluşabilir. Bir cümleden oluşabilir. Kimse beni anlamıyor düşüncesi irdelenmelidir. Burası bir cümle arkadaşlar. Kimse beni anlamıyor düşüncesi, şu da tamlanan eki, burası tamlayan, burası da tamlanan arkadaşlar. Yani böyle bir soru kalıbıyla soru sorulduğunda cevabı elbette ki bu olacak. Normalde ÖSYM'nin eski sınavlarında fiilimsilerle kurulan isim tamlamasını almamıştı. Mesela şöyle bir örnek. Onun erken gitmesi iyi oldu. Şimdi onun gitmesi yapıca her şey uygun. Fiilimsi var, isim tamlaması kalıbına uygun. Ama arkadaşlar ÖSYM eski bir sınavda, eski bir soruda bunu tamlama olarak almadı. Bu tür sorularda lütfen dikkat edin. Şıkları eleyerek doğruyu bulmaya çalışın. Bazen e, test kitaplarında soruyu soranı anlamaya çalışın. Ne demeye çalışmış? Bu tür e, özellikler biraz detaya giriyor. E, biraz lokal olarak bakılmalı bu sorulara, bu tarz yaklaşımlara. Evet arkadaşlar, tamlamalar konusunda bitirmiş olduk. Bir diğer konuda buluşmak üzere. Daima Türkçe kanalında kalmaya devam edin. Hoşça kalın.